Sonra İsa büyüdüğü kent Nasıra'ya geldi.
Merhaba.
Yahudilerin ibadet günü olan Şabat günü İsa her zamanki gibi bir havraya gitti. Orada Yeşaya peygamberin kitabından bir bölüm okumasını istediler.
Rabbin ruhu üzerimdedir. O beni müjdeyi yoksullara iletmek için seçti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlerin gözlerinin açılacağını duyurmak için beni gönderdi. Ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak, Tanrı'nın halkını kurtaracağı zamanın geldiğini bildirmek için beni gönderdi.
İyi konuşuyor.
Kutsal kitabın bu sözleri bugün gerçekleşti.
Kitap gerçekleşti mi? Ama bunları sadece Mesih gerçekleştirebilir. Doğru söylediğini nereden bilelim?
Kuşkusuz ey hekim, sen önce kendini iyileştir deyimini hatırlayacaksınız. Başka yerlerden de duyduk. Aynını burada, kendi yurdunda yap diyeceksiniz. Size şunu söyleyeyim. Hiçbir peygamber kendi memleketinde kabul edilmez.
İsa bunları söylemekle kendini Mesih, yani Tanrı'nın insanlığı kurtarmak için seçtiği kişi ilan etti. Yahudilerin birçoğuysa Mesih'i reddettiler. Onu uçurumdan aşağı atmak istediler ama o kalabalığı yarıp geçti.